Üzüme alıştım, hep içime gömdüm. Evine dön artık, çocuğuna sürtü. İstasyon yapma, sigarayı döndü.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Paylanço var bir tane.
Hadi.
Paylanço katil. Paylanço katil var bir tane. Onu oynuyoruz. Yanımda Hoş geldiniz. Şimdi gene Ali Burak'tan devam ediyoruz. Şimdi Ali Burak'tan devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ne? Yapma bak, yapma. Recep.
Gelin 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 gelin.
Recep'in arama gitti. Ay arama demişim şey oyun arama. Of.
Ali Burak,
Aa geldi.
Fark edin, ben yanlışlıkla şeye bastım. Bu ipucu verme yeri var ya, ben şuna bastım.
Recep ne verdin?
Oğlum kaset var buralarda. Kaset nasıl alınıyor?
Ali Burak gel al.
Yeter, yeter.
Bak yapıyor.
Her şeyi yaparım yeter.
Ali burada nasıl kaset var? Kaset var.
Ali Burak al mum al. Al mum, sana mum veriyorum.
Ali'de kaset var oğlum. Kaseti nasıl aldı?
Aa kapı açıldı gelin.
Arkadaşlar paylanço burada, paylanço burada. Gelin gelin bakın. Salatalık, salatalık, salatalık. Lan
Lan bu Terrifier'ine benziyor. Art the Clown'a benziyor bu.
Lan ben lan salatalık. Buradan buradan gelin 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 buradan.
Bak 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 Mert'e bakıyor. Ya hala.
Abicim benzin buldum.
Aynen. Aha. Mert al al, ben de bir tane buldum.
Burada bakın burada.
Ne Oluyor lan?
Korktum.
Oh, kaç kaç kaç.
Korktum.
Lan geliyor bu.
Abi bu çok korkunç.
Arkaya geçebiliyorsun bak, böyle yapabiliyorsun.
Merhabalar.
Lan yürü git.
Kaç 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 kaç.
Iy Mert sen buradan asansöre kaçıyorsun.
Bilmiyorum aga.
Asansör çekecek video.
Lan Ali sana lan öyle.
Böyle palyaço beni değişti.
Oğlum çok korkunç.
O palyaço ne diyor?
Abi geldiler abi.
Allah Allah yeter.
Ali arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Aa.
Hile, hile kesin hile ama.
Ya biz gene Ali Mert korku oyunu bulduk.
Arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Ne? Clash of Clans yapıyor yeter artık. Oha. En güzel şey yankı olabilir bu.
Go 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 go.
Bunu da şey yapayım.
Arkadaşlar o benzinleri alın, benzinleri alın, benzinleri alın.
İyi tamam.
Tamam. Tamam. Görüşürüz. Hadi bismillah.
Senin kafanı sikeyim.
Bu ne?
Ya böyle tür oyunları oynamayalım bir daha. Ne oluyor la?
Pis Reco.
Kaç oğlum kaç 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 kaç.
Ana Mert patlattı.
Gel Ali buraya gel, Ali buraya gel. Yanıma gel oğlum, yanıma gel yanıma.
Nerede? Lan bu enayi buraya gelemez ki.
Yanıma gel. Ben Ali. Yani biz nasıl alacağız?
Neredesin?
Biz buradayız.
Deniz.
Bu ne? Şuradaki benzin bidonlarını al bari. Of. Bıçak mı? Doldur oğlum, doldur oğlum, doldur oğlum. Hoppa. Lan bıçak lazım belki bir bıçak olabilir.
Arkadaşlar bıçak bulan var mı?
Abi yeter.
Bunlar yok aga.
Bıçak buldunuz mu hiç?
Hayır.
Ali Uğur.
Ne oldu?
Rap, bak rap müzik çalıyor sanki, sese bak.
Yo. Yeter bak yok, korkak ötlerleri. Abi yeter yeter. Ben geldim geri. Ben geldim geri.
Baga girdi galiba.
Ne bug'ı geliyor? Aa! Bütün geçerdim.
Kaç oğlum kaç.
Lan William ne geliyor?
Öldü. Çok hızlı koşuyor mu orada bu?
Allah. Ne oluyor la? Aa ne patladı lan?
Ay gelme. Gelme. Hayır.
Ya.
Geçelim hadi.
Bug'a girdi bug'a.
Nasıl bak girdi lan?
Harbi mi?
Bıçak vurup vurup duruyor ya. Buradan çıkarsam.
Kör, kör, kör bu kör kör harbi kör.
Ali yanımıza gelsene yanıma.
Geldim. Lan siz neredesiniz?
Oğlum benim peşimdeymiş lan.
Mert nerede? Ali neredesin lan?
Oğlum bug'a girdi.
Ben Ali'yi takip edeceğim hadi artık.
Ne oluyor ya?
Ne lazım lan bunun için? Açmak için.
Bekle molotofu çevirebilirim.
Kaç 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 kaç.
Bug'a girdi bug'a.
Yok çeviremedim. Bak böyle.
Bıçak vurup vurup duruyor. Ben buradan çıkarsam bu beni öldürür.
Abi bu ne ya?
Şunu oyalayın, yanıma gelin. Şunu bir peşinizden koşturun, bir şey yapın.
Tamam da. Oo! O nasıl?
Hemen kapıda, hemen kapıda.
Aa! Kaç oğlum valla kaç. Arkadaşlar yanıma beni kurtarır mısınız? Yanıma gelin.
Bıçak vurup vurup geliyor.
Silah yok ki keskin.
Abi palyaçodan kaçıyorum. Abi yanıma gelin lütfen.
Aferin lan Recep, bir boka yaradın.
Benim yanıma gelin işte.
Ya bu ne oluyor ya? Bekle.
Kit versene bana, kit ver. Ali kit ver. Oğlum bizim peşinde, oğlum bizim peşimizde.
Recep duyuyor musun?
Ali kit ver lan bana.
Recep!
Duyuyorum duyuyorum.
Mert'e söylesene video 19 dakika oldu diye.
18 dakika olmuş lan Mert.
Ne yapıyorsun sen?
Abi palyaçodan kaçıyorum.
Hayaletten kaçıyorum.
Mert kapatak mı artık?
Nasıl yapalım oğlum Recep, neredesin sen?
Ha Mert?
Benim yanıma gelin işte.
Recep senin ben ha. Ha, tamam.
Oh shit.
Aha oyunu korktum ben. Elif hayalet nerede?
O bıçak bende olsa sana neler yapardım ben.
Hayalet diyorsun ya paylanço mu diyorsun ne boksan.
Gidecek misin kardeş?
Mert! Videoyu kapatsak mı artık? Mert. Mert.
Abi girmiyor.
Lan ne oluyor?
Baga girdi oğlum, baga girdi.
Böyle bir cızırtı var ki şu an.
Baga girdi.
Geliyor vallahi geliyor.
Abi.
Aa, Mert öldü.
Benzin lazım. Hiç varil yok mu? Benzin kutusu var mı bir tane daha?
Yok.
Gel buraya doğru gel gel.
Oha, benim telefon çok...
Başa gel başa gel. Benzin lazım aga benzin. Vallahi kaçtım ne oldu?
Ya.
Başka yok mu?
Mikrofonları kapatın bir. Şu cızırtılar susun, sonra açarız.
Ne?
Aa, lan nereden bulacağız?
Arkadaşlar tamam oyun bitti oyun bitti gelin oyun bitti. Tamam.
Oyun
Kapatamam, hayır kapatamam.
bitmedi, başlıyor çünkü.
Gelin gelin oyun gerçekten bitiyor.
3 tane bulmamız lazım.
Direkt video durdur da. Gerçekten bitecek. Ya bitti bitti tamam. Ya bitti dediğim de yani ama şey lazım biraz daha şey lazım da. Benzin kutusu var mı bir tane daha?
Ne?
Yok.
Geliyor geliyor.
Benzini versenize biraz.
La Ali çıkma sakın, çıkma oğlum, çıkma çıkma.
Tamam çok doluymuş. Çekilin.
Tamam.
Ali ne yapacağız Ali?
Bekleyeceğiz.
Yok.
Yok.
Direkt gel ya.
Bulun oğlum, bulun bulun bulun, hemen bulmamız lazım onu.
Gel gitmiş. Önümüzde. Oha.
Ali sen direkt video durdur.
Arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ali İbrahim oyundan attığı için bitirişi de yapamadım. Ya video bitti, öyle bitiriş yapıyorum şu anda. Neyse, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.